biontech adlı şirketin kurucu ortaklarından Profesör Uğur Şahin de yapıyor. Uğur Şahin virüsün tekrar mutasyona uğrayabileceğini, daha doğrusu uğrayacağını, tekrar değişime uğrayacağını ve bunun çok tehlikeli sonuçları beraberinde getirebileceğini söylüyor.
Dünyanın merak ettiği soru, koronavirüs ne zaman son bulacak? Herkesin umudu aşının bulunmasıydı. Aşı devreye girdi ancak pek çok ülkede erişim sorunu yaşanıyor ve virüsün sürekli mutasyona uğraması nedeniyle salgın sürüyor. BioNTech aşısını geliştiren bilim insanlarından Profesör Doktor Uğur Şahin'e göre koronavirüs hayatımızdan hemen gitmeyecek. Profesör Doktor Uğur Şahin ve Doktor Özlem Türeci, koronavirüs aşısı geliştirme süreçlerini yakından anlatan kitabın tanıtımı için İngiliz basınının önde gelen gazetesi The Times'a açıklama yaptı.
The E U is in the, in the meantime the organization with the, with the highest number of vaccine orders. And we will be able until
Şahin, mutasyonların henüz emekleme aşamasında olduğunu söyledi. Durumun çok daha farklı boyutlara gidebileceği uyarısını yaptı. Şu an kullanılan aşılar koronavirüsün vücuda saldıracağı alanlar olan burun, ağız ve ciğerlerdeki geçişi engelliyor. Fakat virüs oyunu değiştirecek yeni şeyler öğrenebilir. Mutasyonlar diğer noktalardan geçiş yaparak hastalığı bulaştıracak yollar bulabilir dedi.
the actual, actual limitations in vaccinations has, uh, we, we need to find a solution for that.
Şahin, Türkiye dahil olmak üzere birçok ülkede baş gösteren Mu varyantı hakkında da konuştu. Mu varyantı, aşıların yarattığı korumayı geçemese bile başka bir mutasyon bunu gerçekleştirebilir ifadesini kullandı. Ve üçüncü doz aşı tartışmaları, Şahin üçüncü doz fikrini desteklediğini söyledi.